Smart Danışmanlık iyi günler diler. 1 Mart 2012 günlük teknik analizlerimize başlıyoruz. İlk olarak dolar TL analizi. Parite yarım saatlik işlemlerde düşen trend çizgisini geçmeyi başardı. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da paritenin 175.35 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 176.08 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 173.99 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. GBPUSD analizi. Parite saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 158.71 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 158.36 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 159.68 seviyesinin altında kalması gerekir. NZDUSD analizi. Parite saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 82.94 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 82.46 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 84.31 seviyesinin altında kalması gerekir. AUDUSD analizi. Parite saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisini kırmayı başardı. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor, aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 106.77 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 106.27 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 108.17 seviyesinin altında kalması gerekir.
Euro dolar analizi. Parite saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisini kırmayı başardı. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor, aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 132.64 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 132.05 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 134.32 seviyesinin altında kalması gerekir. 13.009 seviyesi değil. Dow Jones analizi. Dow Jones saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisini kırmayı başardı. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor, aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da endeksin 12.875 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Endeks bu seviyeyi kırarsa 12.823 seviyesini görecektir. Endeks fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 13.009 seviyesinin altında kalması gerekir. Petrol analizi. Petrol saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor, aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da petrolün 105.42 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Petrol bu seviyeyi kırarsa 103.82 seviyesini görecektir. Petrol fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 107.94 seviyesinin altında kalması gerekir. Altın analizi. Altın saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisini kırmayı başardı. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor, aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da altının 1658 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Altın bu seviyeyi kırarsa 1622 seviyesini görecektir. Altın fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 1758 seviyesinin altında kalması gerekir. Smart Danışmanlık bol kazançlar diler.